Sedat kardeşimiz karşıya geçti. Smash bizde. Krikara statları ve bilet de bizde. Adamlar bizim B özürlü olduğumuzu biliyor.
Adamlar iki kişi midde. Üç kişi oldular. İkisi, ikisi B tarafında, diğeri yukarıda.
Mid'le B çıktı. Aa, Kayısı da gelmiş. Mid'de yedi yüz elli kişi var. C T'ye giriyorlar. Kasaların arkasındalar, biri de içeride. Kanka araba da. Arabanın arkasında yatıyor enayi dümbele. Eğilmiş. <laughs> İşte bu! Alt tünel mi?
Bir dakika kanka.
Harika, yatıyorum.
Kanka giriyor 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 girdi.
Kendini kör ettim al.
Hemen duvarın dibinde.
Gençler ben acil bir çıkıyorum. Geliyorum.
Ne oldu lan?
Tamam canım.
Bir şey olmadı ya. Bir arkadaş geliyormuş da.
İyi tamam hadi bakalım.
Görüşürüz yine.
Hadi.
Tamam balım, hadi bakalım. Bombayı düşürdüm. Ananı avradın, ödüm koptu.
Sen yaşamıyor zannettim. Ama asist gelecek.
Vay, biri hile dedi ve bu sen değilsin.
Ha, Edo alamamışım.
Ben bir biraz ısınayım midden ya.
Oh.
Kanka körledim.
Öldüm kanka. Double onun içinde adam.
Yan.
Yanıyorlar şu an. O bomba bizden değilmiş. Kanka double onun arkasında üç kişi var. üç dört kişi var. Bomba short'ta. Orayı tut. Büyük ihtimal oradan zorlayacaklar. Çünkü üç kişi var hala. iki kişi içeride, bir kişi dışarıda. Hatta üç kişi içeride pardon. Short'a dönüyorlar. Bir kişi de double door arkasında.
Short comeback, short comeback. And one man double door.
Mid'den çıkmaya çalışıyordu, öldü. O da öldü. <clears throat> Sonradan B'de. Camda.
B, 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 B.
Window, B window.
Camın neresinde?
İndi camdan, inşaatın orada. Ne oldu? He? Ne oldu?
Bülent biliyor, helal olsun.
Ben bir B'ye gideyim. Bunlar B'ye gelir.
Beşiktaş kazandı üç iki.
üç mü iki?
Ben de B'ye gidiyorum. Hmm. Bende de kardeşimin tırtığı var. Bileydim dövüşürmezdim.
Bu sefer de A mı geliyorlar lan? Yok, A'da da iki kişi tutuyor.
Long'dalar kanka.
Aynen Dark'ta Long'dalar.
Of. Kanka şu keleşe bak. Bebeğim gibi. Elimde bak.
Hmm, tatlı bir çocukmuş. Onu yersen ben B'ye gideyim, B'ye kimse yok.
Throwing flashbang. Grenade out.
Tünel var. İyi, Bülent bizi hiç bırakmıyor.
Bülent hile kanka.
O zaman report diyorum.
Çünkü <laughs> aynen. Hem report. Bülent good hack. Good hack kanka.
Flashbang. Grenade.
Son adam
Tünelde Pink beni salarsa ki salmış gibi görünmüyor.
B'de. Ben gene bir kişi yaktım kanka.
Throwing smoke. Flashbang out.
Ay Pink gibi.
Fire in the hole.
Ne olursun beni sal Pink, ne olur. Bir çıkıyor adamlar.
Long kanka, midde bir kişi var bombalı long'da. Long double door'un önü üç kişi. Mid o arada ezik yerinde kanka. Ezik yerinde. Midde ezik yerinde.
Lobi yerden yedim. Eee.
Aa bak bilet bilet.
Kanka alt tünelden girip bitirelim işi.
Tamam canım.
Arkaya bastım.
Hay pingine be.
Amına koydum.
Grenade out.
Peki orada bayağı vardır.
Abi ping beni salmıyor ki.
Kanka ben alt tüneldeyim. Bekle İbneci'ye arkadan dolandım.
Flashbang out. Grenade out.
Şu Deagle'ı bir izlemem lazım.
Flashbang out.
Enayi gibi görünmüşüm ben.
Kanka double door'dayım, bir bak bakayım bir.
yüz elli kişi var double door'da. Mid'de de bir kişi, alt tünelde bir kişi, gerisi taksi arkası ve T-base.
Short geldi. Short gitti.
Short'u boş ver. Double door'da T-base'de varlar. Taksi arkası bir, kasaların arkası bir, T-base üç. Şu U'dan yazsana ee, T-base diye.
Lower'da bir var. Aa gördü. Geri zekalı.
İçeri girince haber ver.
Tamam. Taksi arasında yatıyor kanka.
Girsem görürüm böyle.
Görür.
Long, long short'tan çıksam.
Mid bir yazsana. Mm-mm.
Dur. Yazamıyorum. Short'tan çıkıyorum kanka la.
Short'tan çıkarsan olur. Dark'tan bir ihtimal kanka. Da tünelin altında adam var, birden girer öldü o. Kanka oradan gel ama adamlar geliyor sana doğru şu an. Geldi iki kişi. Sakın çıkma şimdi. Double door içi bir tane, dışında iki tane var. Çıkma.
Şimdi nere?
Bir tane kasalarda var kanka. Bir tane de taksi arkasında var. Taksi arkası. Öbürü de double door'da. Dışarı bakıyor. Gir gir, rahat rahat gir. Yandı. Sana geliyor. Geri zekalı seni. Şununla bir daha reportlayayım.
<laughs> Yezid yazaymış daha iyiymiş lan.
<laughs>
Disconnect çekek kanka.
Tamam. Çıkmaz.
Muhtemelen patlak yüzünden.